Abi yeter. Bu son olsun yeter. Paylaşacağım. Ölürsem de ölmesem de. Yeter be ya. Yani bak yeter yani ya. Köylü çık önümden. Yeter abi, gayrı yeter. Ver abi bana şundan. Abi aramayın bak beni. Lan aramaya bakacağım diye failiyordum. Beni kim aradıysa var ya onun ben ta. Bir tane de senden alayım şöyle bir. Oğlum şunu şuraya koyacaksın ya. Bitti bu kadar. Abi ya. Yüklensin bir oyun. Tamam. Abi baksana bak kırdım blok geri yerine geliyor. Oğlum ne oluyor? Oğlum. Ping fazla, ben biraz o ekleyeceğim. Abi nasıl failleyebilirim? Bak faillemek benim elimde değil ki. Bak ping oğlum. Düzeldi lan herhalde. Oğlum yerdekileri al. Aha düzelttim lan. Aha oyun dondu. Çok iyi abi, oyun dondu. Evet abi, evet abi bak normalde bu alttaki şerefsizlerin olmaması lazım. Nedense var. Seni de şöyle şu envantere alayım. Aha dondu. Sıçtık çiçeği. Bak atlayamasaydım var ya oğlum bak. Ah, yemin ederim. Hiç umurumda değil. Ya yaparım ya yapamam. 1, 2, 3, 4. Sonra sen 3, 4.
Abi. Ciddi misin ya? Oğlum Stronghold'da çıkmam lazım. Sen ciddi misin ya? Abi kafayı yiyeceğim.